Şöyle bir sahne var değil mi?
Demin üçtük lan.
İşte gitgide düşüyor aklımda ya bu şeyin diye.
Bunu canlandırın bak. Akasya'ya hesapta beraber gitmişiz filme, hani kavga edilmiş ya. Ben böyle çıkmışım şey demişim. Abi bu film çok kötü ya falan demişim. Sen işte demişsin ki abi o kadar da kötü değil işte. Abi iyi filmdi falan. Böyle ne diyorsunuz abi? Ne biçim konuşuyorsun? Hayır abi bırak tutma. Tutma abi ben gidiyorum Allah kahretsin. Bu videoda bulunmayacağım. Bırak bırak kolumu acıtıyorsun bırak.
Şöyle <laughs> şöyle bir vuruş vardır ya böyle <laughs> kavgalarda böyle <laughs> onlardan var falan.
Evet. Böyle Akasya AVM'nin ortasında böyle bırak bırak gibi.
<laughs> Böyle
Güvenlik geliyor böyle.
Terk ediyor değil mi?
Sevgili kavgası gibi.
bir sürü insan da şahit olmuş değil mi orada?
Ne?
Aa, ne oldu duydun mu? Star Wars yüzünden mi? Evet evet. <laughs>
Hemen canlı yayın açıyorlar böyle. Geekyapar ekibi kavga ediyor.
Çekme be çekme falan filan. Bizim de böyle hiç daha önce yani yansıtmadığımız ifade suratlarımız var, anladın mı?
Tabii.
Taraflarımız.
Ben şeymişim değil mi böyle aniden sinirlenip pantolonumu indirip oraya böyle.
Oha.
Adana'da bir çocuk yapmış ya geçen, gördünüz
Evet ya ben de izledim
Attın işte geçen
mü onu?
onu ya.
kadın ya.
Nasıl ya?
Türk Telekom geçen oğlum sen hiç bakmıyorsun bu Allah kahretsin.
Açılmıyor oradan çünkü.
Bakmıyorsun!
Oradan
Bakmıyorsun! Ben gidiyorum!
Messenger'dan link atınca sign in yapmanı istiyor. Ben de uğraşmıyorum ya. Yeter artık.
Ben sizinle uğraşmak istemiyorum.
BBG evine döndü burası. <laughs> Kameralar burada abi, gelin.
Ha pardon.
Gel hadi gel.
Yok hakikaten bak oradan atınca sign in istiyor senden. Ben de yani geyik videonu o yüzden izlemedim. Özür dilerim.
Ya Türk Telekom bayisine kadın videosu o ya.
Abi tam olarak işte. Yani. Aa hoş geldin. Bana bak sen de gideceğim deyip deyip bu ne arkadaş?
Bottan.
Artık böyle gevşeyeceğim ben, böyle ayarım tutmuyor.